Merhabalar. Eşit kenar sivri kemer çizeceğiz şimdi. Yaklaşık kemer açıklığını bu sefer 7 santim alalım. Ayağın birine A, diğerine B diyoruz. Sivri kemeri çizerken iki merkez noktamız olması gerekiyordu. Eşit kenar sivri kemer olduğu için A noktasına M1, B noktasına da M2 diyeceğiz ve iki noktadan göre çizeceğiz. Öncelikle merkezimizi belirliyoruz. Orta noktadan biraz fazla açtık pergelimizi her zaman olduğu gibi. <clears throat> Kesik çizgiyle orta noktamızı belirlemiş olduk. Eşit sivri kemeri çizerken merkezlerden birine koyuyoruz. Yani iki uçtan birine koyuyoruz. Diğeri kadar açıyoruz. Yani tam kemer açıklığı kadar açılması gerekiyor. Bir kenarını çizdik. Yine diğerine koyuyoruz. Evet, böylece eşit sivri kemerimiz çizilmiş oldu. Şöyle dışarı çıkan fazlalıkları da sildik. Eşit sivri kenarımızın, eşit kenarlı sivri kemerimizin son hali budur. Yüksekliği bilinen sivri kemer çizeceğiz. Bunun için kemer açıklığını ve kemer yüksekliğini bilmemiz gerekiyor. Kemer açıklığı 10 santim, kemer yüksekliği de 6,5 santim olan bir kemer çizelim. 10 santimlik kemer açıklığımızı belirliyoruz. Evet, A ve B. Sonra doğrumuzu iki eşit parçaya bölüyoruz.
Kalemimiz ne kadar ince olursa o kadar düzgün, net sonuçlara varırız. Doğrumuzu iki eşit parçaya böldükten sonra yüksekliğimiz kaçtı? 6,5 santim. Orayı belirliyoruz. Tam olarak şurası. Buraya T noktası diyelim. T noktası ile A ve T noktası ile B noktalarını birleştireceğiz. Daha sonra AT, şöyle yazalım. AT ve TB çizgilerini iki eşit parçalara bölmemiz gerekiyor. Aynı bir doğrunun iki eşit parçaya bölünmesi yöntemini bunlarda uyguluyoruz. Şöyle yapalım. İki tarafa da işlesin. Tam denk gelmedi. Şu yayımızı biraz daha uzatalım. Evet. B, TB'yi de böleceğiz. Pergelimizin açısını hiç bozmamamız gerekiyor. Yine bir buraya. Yayımızı zaten bu tarafa doğru uzatmıştık. Tam eşit olarak böldüğümüzde Evet. Tam olarak AB doğrusundan bu eksenlerin geçtiği noktalara kemerimizin merkez noktaları olacak. Birine M1, diğerine de M2 diyelim. Evet, her zaman olduğu gibi merkezlerin birine koyup M1'e örneğin koyduğumuzda B kadar açıyoruz. Ve T'ye kadar yayımızı çektik. M2'ye koyduğumuzda da yine zaten A kadar açık. T'de birleşecek noktalarımız. Yüksekliği bilinen sivri kemerin son hali bu şekilde olacak.